Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size taşındığımızdan beri ilk defa Türkiye'ye gittik. Yani 8 ay çok uzun sürmedi ama olsun yani <laughs> 8 ay bize çok gelmiş olabilir. Türkiye'ye gidip geldik, onunla ilgili bahsedeceğim. Zaten uçaktan iner inmez ben bir Kadıköy'ü boyladım yani öyle söyleyeyim. Herkesi bıraktım, bir Kadıköy yaptım. Çok iyi geldi o kalabalık, o güneş, yani insanlarla iletişim kurmak çok iyi geldi. Yani çünkü gerçekten burada hani birkaç tane Azerbaycanlı arkadaşlar Türkçe anlıyorlar sağ olsun. Hani onlarla iletişim kuruyorum. Ama hani orada herkesin beni <laughs> anladığını, yani ben rahatça konuşmak falan gerçekten iyi geldi, öyle söyleyebilirim. Ama tabii ki bocaladım yani burada çünkü konuşmuyorsun ve konuştuğumu da kimse anlamadığı için daha bir rahatım yani. Mesela eşimle, çocuklarla istediğim gibi konuşabiliyorum. Yani yolda halay çeksem kimse anlamıyor ne yaptığımı. Ama oraya gidince bocaladım, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü hani herkesin yine beni anlamadığını düşünüyorum. Yani bilinçaltımda o var. İşte arkadaşım benim fotoğrafımı çekecek falan. Yani şunları alma falan, hani bunları fotoğrafta çıkmasın dediğim zaman böyle kalıyorsun. Çünkü onlar beni anlıyor. Onlar beni duyuyor. Onlar da bana böyle bakıyor. Çünkü ya hani biraz kaba bir şekilde herhalde geliyor. Bunları alma ya fotoğrafta. Arkadaşlar manzarayı al, beni al falan derken <laughs> aa düşünüyorsun ya bunlar beni anlıyor. Böyle bir kaldım yani, öyle söyleyeyim. Ama tabii bir iyi geldi. Yüzümüze gözümüze falan yansımıştır. Yani saçlardan falan da anlamışsınızdır. Çocukların saçları tıraş oldu. Burada berber bulamıyoruz. Burada kuaför bulamıyoruz. Yani her şeyimizi oraya saklamış gibi oldu. Neler yaptık onlardan bahsedeceğim ben size. Her şeyden önemlisi benim için çocuklardı. Çocukların ihtiyaçlarıydı, işte çocukların diş kontrolüydü, çocukların tıraşlarıydı, çocukların arkadaşlarını görmeleriydi, arkadaşlarıyla iletişim kurup rahatça konuşup oynamalarıydı benim için. Onlar için birazcık çabaladım. Çünkü kendim ihtiyaçlarımı en sona bırakmıştım zaten. Hepimiz başta bir kuaför, berber, doktor o işlerimizi hallettik, öyle söyleyeyim ben size. Gerçekten burada yani küçük bir kasabada olduğumuz için biraz sıkıntılı oluyor bu işler. Mesela bir diş doktoru var ama hani bizim tedavimizi yapabilir ama çocuklar için bir diş doktoru yok. Bunun için başka bir yere gitmek gerekiyor. Bir de devamlı hani dişlerini yaptırdığımız yerler vardı. Onların kontrolüne gittik. Yani gerçekten kafam rahatladı yani o konuda. Tabii ki gitmemizin bir sebebi daha vardı aslında Şubat ayına sıkıştırmamızın. Benim ücretsizliğim bitiyordu ve istifa etmem gerekiyordu. İş yerini bildirmem gerekiyordu artık gelemeyeceğimi. Öncelikle onu hallettim ben de. İstifamı verdim. Tabii ki benim için en buruk En yani hani <laughs> derler ya içime öküz oturdu diye, gerçekten içime öküz oturdu yani istifa ederken. 17 yıllık çalışma hayatını bu şekilde bitirdim. Ama hani güzel başlangıçlar için bitirdim. Yani kötü ayrılmadım sonuçta, kafamda herhangi bir şey yok burasıyla ilgili ve gelip emin olduktan sonra da burada hayatımı devam ettireceğime istifamı verdim. Ama işte vedalaşmak her zaman acıdır yani, öyle söyleyeyim. Neler yaptık? Gezdik tabii ki de ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra işte ailemizi gördük, işte arkadaşlarımızı gördük, onlarla biraz vakit geçirdik. Gerçekten iyi geldi. Onları görmek mutlu etti açıkçası. Burada yaşayıp da en çok zorlandığınız şeylerden bir tanesi de gerçekten özlemek oluyor. Yani yalnızlık, çok özlüyorsun aileni. Hani her an bir telefonun ucunda değiller artık. Hani bir de bu koronadan dolayı tabii ki bayağı bir prosedürler falan arttığı için hani yani çok kolay olmuyor onları görmek. O yüzden de bu gezi bize iyi geldi. Zaten anlamışsınızdır yani yüzümüz gözümüz parlıyor. Instagram'da görmüşsünüzdür valizleri zaten. <laughs> Halay çekiyorlardı yani. Eşim öncesinde dönmüştü. Ben de çocuklarla bir hafta daha kalmak istemiştim. Hatta o bir haftanın üstüne tam uçuş için test yaptırdık, korona testi. Pozitif çıktı oğlum. Benden istemediler çünkü benim 2 tane aşım olduğu için. Ona yaptırmıştık. O da pozitif çıkınca bir haftada karantinada kaldık orada. Bir 3 haftalık bir süreç geçirmiş olduk. Tabii tek başına dönünce biraz valizler falan çocuklar derken biraz zor oldu. Bu valizlerin içinde neler vardı ondan bahsedeceğim. Aslında biz de 9 aydır burada alıştık. Neyi nereden alabileceğimizi, işte nasıl yapabileceğimizi artık öğrendik. Hani bunu bulamıyorsak evet şurada var deyip o tarafa doğru gidiyoruz. Ama tabii işte bir hani anneanne eriştesinin işte tarhanasının yerini tutmuyor yani <laughs> aldıklarımız. İşte mutfakta yani gıda olarak söyleyebileceklerim işte eriştedir, tarhanadır, işte kurutulmuş taze nanedir. Onlardan birazcık getirmeye çalıştım. Hani annem sağ olsun böyle onları hazırlamıştı. Çocuklar için iyi oluyor. Çünkü buradakini marketten alıyorsun. Yani biz Türkiye'deyken nasıl marketten böyle nane almıyorsak hani yine de almak istemiyorum. Yani annemin kuruttuğu daha güzel oluyor. Daha sonra ev eşyası olarak işte biraz nevresim. Yani buranın tekstili çok kötü, öyle söyleyeyim. Yani ben belki de markaları bilmiyorum ama hangisini alıp denediysem tekstilden hiç memnun kalmadım. Zaten ölçülerimiz de uymuyor. Yani ben mesela şimdi Amazon'dan bizim normal Türkiye'deki gibi yastık ölçüsü bulabildim birkaç tane. 50'ye 70 kullanıyormuşuz <laughs> yani.
Onlara uygun nevresim takımlarını Türkiye'den alabildim. Yani burada o ölçüye uygun nevresim takımları yoktu. İşte nevresim takımlarını aldım. Mesela havlu olarak işte geldiğimizden beri havlu deniyoruz. Havluyu bir türlü tutturamadık. İşte hepimize gittiğimiz zaman oradan bornozlarımızı aldık. Biliyoruz çünkü Özdilek iyidir, Özdilek'e gidiyorsun. Hani burada neyin iyi olduğunu daha anlayamadım. Aldığım şeylerden de çok da memnun kalamıyorum. Yani sürekli de onu deneyeyim, onu deneyeyim oluyor. Ama en azından Türkiye'ye gittiğim zaman bildiğim markayı alıp gelmiş oldum. Mesela bir valizimiz işte nevresimler, havlular onlarla doldu, öyle söyleyeyim. Sonra bir tane işte biz orada hala evimiz var. Tam kapatmadık evimizi. İşte çocukların özlediği oyuncakları vardı. Kutu oyunları, işte arabaları, işte erkek çocuğu böyle Hot Wheels setleri falan. Onları getirememiştim. Onları mesela bir valiz onlara yaptım. Yani buraya gelirken kendilerini iyi hissetsinler. Tekrar oraya dönüyoruz falan olmasın diye mesela oradaki oyuncaklarını işte özellikle getirmeye çalıştım. Bir de orada eşimin birikimleri var <laughs> tabii ki doktor olarak, işte cerrahi setleri, otoskopu falan. Öyle bir valizde ona böyle oluştu resmen yani hani böyle doktor malzemeleri gibi onları almaya çalıştık. Sonra hepimiz tabii ki de bir kitap evine gittik yani. Orada almamız gereken kitaplar vardı. Benim kitaplarım vardı. Eşimin işte kitapları vardı. Onları işte çocuklara biraz kitap falan almak istedik. Burada biraz kitaplar pahalıya geliyor ama Türkiye'de de fiyatlar artmış. Yani bir tane roman 50 TL'den falan başlıyordu. Burada da işte 10-15 euro arasında aynı kitap o şekildeydi. Ama yine de işte Türkiye'den hazır kitap evine uğramışken zaten dedim valiz hakkı da almıştık. İşte onları da alalım, aradan çıksın. İşte kitaplarımızı aldık hepimiz. Kıyafet, yani kıyafet almadık. Kıyafeti buradan da alabiliyoruz. Hani işte bir önceki videomda bahsetmiştim zaten, kasabada bir çocuk mağazası var. Oradan satın alabiliyoruz ve gayet de kaliteli oluyor onların ürünleri. Oradan almak istemedim. Zaten <laughs> yani gerçekten çok pahalı geldi bana. İşte en uygun marka bile acayip pahalı olmuş. O yüzden de kıyafeti çok almak istemedim. Ama mesela kasabada bulamadığım, işte hani yaş grubundan dolayı bulamadığım işte termal içlikler falan oluyordu. Biraz onlardan aldım. İşte kalın kışlık çoraplar çocuklar için. Biraz işte onları almaya çalıştım. Ama biz kendimize hiçbir şey almadık. Çünkü zaten buradan da alabiliyoruz. Tabii bir de olmazsa olmazımız aktara uğradım. Yani burada böyle çok bitki satan, hani böyle sabun, doğal şeyler, hani aktar mantığı yok, öyle söyleyeyim. Türk marketten görüyorsanız alabiliyorsunuz. Hani belki büyük şehirlerde vardır bir aktar ama ben denk gelmedim. İşte özellikle aktara uğradım. İşte ıhlamurumuzdur. Hani hasta oluyoruz falan. İşte biraz çeşit çeşit sabunlar, işte kullandığımız bitki çayları, onları oradan almaya çalıştım. İşte mesela burada kuru yemişlerin hepsi çiğ pakette satılıyor. Kavrulmuş yok. Biraz kuru yemiş falan almaya çalıştım.
Yani alabildiğim kadar aldım, öyle söyleyeyim yani. <laughs> Aktara falan uğramam gerekiyordu zaten. Zaten gitmeden önce ben bir liste yaptım. Türkiye'den alacaklar listesi diye. Yani çoğunu da aslında es geçtim. Yani buradan da alabilirim, yük etmeyeyim dedim ama yine yani yığınla valiz oldu <laughs> yani. Daha ne kadar alabilirdim onu da bilmiyorum. Ama bundan sonraki gidip gelme işlerinde bu kadar valiz olmaz diye düşünüyorum. Çünkü çok zor olmaya başladı. Yani hani getiriyorsun, bu sefer burada da tam bir ev olmadığı için, hani dolaplar falan olmadığı için koyacak yer bulamıyorsun. İşte mesela mutfak eşyamdan biraz eksiğim vardı. Tabii insanın el alışkanlığı oluyor bir şeyleri kullanmak için. Onlardan biraz valizime attım. Ama geldiğim zaman işte mutfak çok büyük bir mutfak değil, işte koyamadım. İşte nevresimlerimizi koyacak bir dolap bulamadım. Yani onları böyle yavaş yavaş artık getiririm diye düşünüyorum. Çünkü bir anda getirince burası da dolmuş oluyor. Burada da dolap falan yok. Yani ihtiyaç daha da burada da büyümüş oluyor. Oradan malzeme getirince burada ihtiyaç listen de büyümüş oluyor. Artık normal bir geziye döner diye düşünüyorum Türkiye'ye gidip gelmemiz. Hani böyle oradan dolu dolu şunlar bunlar değil de işte özel şeylerdir. İşte annemin eriştesidir, işte çocukların kitabıdır. Yani böyle şeyler. Bundan sonraki Türkiye gezimiz inşallah bir tatil planı olabilir, <laughs> öyle söyleyeyim. Gerçekten çok yıprandık. Bu süreç bizi çok zorladı ve yani hani maddi olarak da manevi olarak da her şeyden kısmak zorunda kaldık. Yani eşim sürekli Almanca'ya zaman ayırmak zorunda kaldı. İşte maaşlarımızı sürekli buralar için hani harcamak zorunda kaldık. O yüzden inşallah böyle Temmuz gibi yine bir Türkiye yapacağız ama yani bu seferki sadece tatil olacak. <laughs> Yani getir götür işleri değil bu seferki. İnşallah güzel bir tatil hak ettik diye düşünüyorum. Tatil yapacağız. Ama şunu anladım. Burada da bizim için artık bir hayat başlamış. Çünkü orada mesela son bir haftada işte karantinaya girdiğimizde dışarıda çıkamayınca özellikle gerçekten burayı özledim yani. Hani o kalabalık, o koşturmalı hayat beni yani yormuş orada, onu fark ettim. Yani buraya alışmışız. Çünkü gerçekten özledim. Yani Instagram'da da hani böyle özlediğim falan söylüyor. Ya herkes işte özlenebilecek bir yer değil. Çok sessiz, işte yapılabilecek hiçbir şey yok. İşte gidip bir sahilde çay içip bir arkadaşınla sohbet edemiyorsun. Tabii ki hani bunlar doğru, haklısınız ama ya insanın da ya <laughs> artık böyle bir evi, alıştığı bir düzen, artık sessizliğe de alışmışız. Yani burayı da istiyorum, öyle söyleyeyim. Yani çocuklar da özlemişti. Artık onların da bir sınıf arkadaşları vardı. Sınıf arkadaşlarını falan özlemişlerdi. Bir de herhalde bir hafta orada kapalı kalınca anne gidelim artık hani <laughs> sanki sadece dışarı çıkma fikri Almanya'da oluyormuş gibi geldi çocuklara. O yüzden onlar da artık gelmek istiyorlardı. Belki de biz İstanbul'a direkt gittiğimiz için, bir de tabii ki Yani her araba kullanıyorduk orada. Arabasızlık direkt böyle hani dang diye araba yok. İşte her yere gidip gelmek zor oldu. İşte taksi çağırıyorsun, taksi geçmesini bekliyorsun. İşte metroya biniyorsun, otobüse biniyorsun. Gerçekten yorucu gelmeye başladı. Burada her şeye kolay ulaştığımızı fark ettim. Bir de yani dediğim gibi biraz kafa dinlemelik <laughs> yermiş burası, onu anladım. Benim Türkiye gezimizle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Yani Türkiye bizim için birazcık da ihtiyaçtan gitmiştik ve yapılacak işlerden dolayı gitmiştik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.